Evet, bugün benim e, <laughs> hayatımın oyunu, çocukluğumun diyecektim ağzımdan hayatım çıktı belki de doğru. E, olan Sims üç oynuyoruz. Öyle yani. Evimiz böyle. Bu arada bakın, e, bu kadının kocası ve bu iki okulda olmakta olan çocuğun babası vefat etti. Ve gördüğünüz gibi heartbroken from witnessing death, tamam mı? Bir de yanında horn, hani bir şey olur hani, değil mi? Ee, Allah, cultural interview ne olmuş? Fransa'ya git. Ha, oldu. Yok, izin vermiyorum. <laughs> Daha yeni baban öldü çocuğum. Neyse. Hani bir şey olur değil mi? Yas tutar falan buralarda gözükür. Bakın kedi yas tutuyor. Kedi yas tutuyor. Adamın karısı yas tutmuyor. Çocuklar da aynı şekilde. Bakın hepsi yas tutuyor. Bu kadın neyle meşgul? Heh, neyse. Island Paradise'da açtım bu save'i. Burada gördüğünüz gibi şu şekilde bir dakika. Böyle çok Island Paradise'de gelen duvarlar var tabii. O on beş yıl önce. <laughs> Evimiz bu şekilde ben yaptım. Bot ev bu arada. Yani Island Paradise'da her oynadığımda bot ev şey yaparım yani. Doğal olarak. Böyle çiçekli, tuvaletimiz çiçekli gördüğünüz gibi. Şunlar da gelsin artık okul. <clears throat> All the teenagers in your household will be taking field trip to the tomorrow. Do you want to sign the permission slip for them to attend? Hayır, okuldan sonra bir yere gitmeyin. Zaten üç tane simim var, sıkılıyorum. Bir de siz giderseniz yani hiçbir şey yapamam. Evet, bu çocuk Andy tam olarak bir Andy bu arada. Allah'ım, okuldan çıkar çıkmaz gerçek hayatla yüzleşti ya. <laughs> Bu da ondan görüp. Allah'ım, evet babanız öldü, çok üzücü. Neyse. Bu eve gidiyor, sen eve gitme, bak bak gitme. Okul servisine binme. Şimdi mesela bu niye ağlıyor lan? Allah, bunun da annesi ölmüş. <laughs> Gel bununla konuşalım bari. Benim de babam öldü biliyor musun? Ay şey yapamıyoruz. Eve gidiyor galiba. Bu ne be? Allah. Bu ne kız? Aa, bu kurt adam galiba. Kurt kadın diyeceğim. Burada yüz boyası bir şeysi vardı. Onu yaptıralım da bari. Boşu boşuna <laughs> gelmiş olmuyor.
Jalon.
Şu mudur? Şu galiba. Get face painted. Kesinlikle palyaço istiyorum.
Bak bak milletle tanışmaya çalışıyor ya. Kız ben bununla zaten... Aa, bu şey değil mi? Rajan. Ben bununla şeyden tanışmıştım. Bu değil mi işte? Ben bununla dating app'ta tanışmıştım, konuşmuştum. Oh my god. Neyse şu an hiç ilgimi çekmedi Rajan diye birisi. Mesela şunu gördüm, daha çok hoşuma gitti. Bununla da dating app'ten tanışmıştık. Biz de evdekilere bakalım. Yemek falan yapmadık hiçbir şey. Gerçi dolapta yemek var yani. Al ye. Lütfen bir zahmet. Bu ne? Autumn salad. Sen yapmışsın zaten. Yok, baban yapmış. Evet, babanın yaptığı salatayı yiyip ağlayabilirsin. Koyamıyorum. Lifetime Rewards'tan alabildiğimiz işimize yarayacak bir şey var mı? Nerd Influence. Allah, Nerd Influence'u kesinlikle bunu almalıyız. Aa, <laughs> sus be. Yarabbim. Ya bu oyun en büyük şeysi open world olması. Yani düşünsene eve gidiyor ve ben bunu haritada böyle izliyorum yani. Hani bu böyle bir ş- downgrade nasıl olabilir Sims dörtte ya? Evinin yanındaki eve giderken yükleme ekranı geliyor ve o yarım saat sürüyor yani gerçekten. Böyle bir downgrade görülmemiş oyun tarihinde. Electronic Arts benim götümü yesin. Abi artık ah, sesi kalın derken bundan bahsediyorum. <laughs> Abi sen tuvalette buglandın mı? Ne oldu? Orada iki saattir ağlıyor bir neşeni yerine getir be. Kadın komedi falan bir şey izle şuradan.
Nor.
Kediyi sev. Televizyon izle. Scold. Kimi scold? Ha. Bunu niye buraya koyayım? Şunu önce temizlememiz gerek galiba. Ay ağlama yeter artık ya. Sen neredesin be kadın? Sen niye buradasın? Fazla içselleşti. Allah. Evet, gördüğünüz gibi hiç umurunda değil, ödevine devam.
Mamu! Ka! Uh.
Ha şey dedi galiba. Anne ne yapıyorsun? Babam öldü be. Bu hareketler ne, ilgiyi üzerine toplamaya çalışma falan dedi.
Oh!
Hadi bir şey. Ay Allah'ım ya Rabbim, bu ne zaman bitecek bu yasınız be. Bu da kediyi düşünüyor uyurken. Aa! <laughs> Ay yeter artık. Köpekler de aynı tonda oluyor. Allah'ım ya Rabbim. Çıkıyorum ben bu oyunu.